kırk canım var. O da o da o da fullendi. Evet, Cross'un galiba etkisi var arkadaşlar. Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen skinlerden bir tanesini alıp deneyeceğiz, test edeceğiz. Ben Phantom'ı test etme taraftarıyım. Çünkü genel olarak en çok Phantom, Vandal skinleri biliyorsunuz tercih ediliyor. Bu pakette de Vandal yok. Bıçak, yani bıçağı test etmeyeceğim. Da en makul bu. Evet, aldım gitti. Sizlerle birlikte şöyle güzelce şu Phantom'ı test edelim. Maçı aratırken de yelpazeyi göstermek istiyorum. Gerçi birçoğunuz zaten görmüştür yelpazeyi çoktan ama eee, ilk tanıtım gösterim videosunda da ben bahsetmiştim. Abi birazcık dikkat dağıtıyor gibi arkadaşlar. Bana hak verir misiniz emin değilim. Benim şahsen tercihlerim arasında olacak bir bıçak değil, dürüst olmam gerekirse. Yok ya.
Karşılaşma bulundu.
Maç buldu zaten. Arkadaşlar ben bu arada bu cross'u bırakmıştım ama şu an diğer hesabımda olduğum için cross eski cross şeklinde kalmış durumda. Diğer cross'un da şeylerini hatırlamıyorum. Gerçi yapsam yaparım uğraşsam ama neyse bununla oynayalım. Oğlum bu cross güzelmiş ya. Ben bunu niye bıraktım ki?
Ezip geçiyor.
Ayıp etmişim cross'a. Silahı da beğendim bu arada. Silah da fena değil arkadaşlar. Vurduruyor. Gerçekten vurduruyor oğlum. Şuna bak lan. Bayağı öttürdük yani oyunu.
Dünyalarını karat.
Neyse şimdi biraz daha öttürme zamanı. Sesim bu arada iyi geliyor mu?
Savaş.
Hani daha böyle fazla bir tık daha arttırabilirim, örnek veriyorum derseniz. Yoksa ideal diyorsanız böyle kalabilir tabii ki de. Bana hava hoş. Biri short'ta geliyor. Ben de long'tan geliyorum. Burada vuruşacağız. Neyse ki bana bakmadı.
Şöyle üç.
Seni vurdum ama sana biri ateş ediyordu. Ben onu fark ettim.
Ve dört.
Ne? yüz beş mi? Nasıl yani? O, kafasına sıktım ya ben o mermileri aslında. Oradan bir heal almamız var yok mu? Var gibi ama alabilirsek o da. Bazen böyle durumlarda onu almaya gitmemek lazım. Gerçekten gitmemek lazım arkadaşlar. Anlaşı alıyoruz sonra böyle bir
Üzgünüm evlat.
şanssız bir şekilde ölüyoruz orada. Ya bu silahın renginin böyle koyulaşması kapalı alanlarda daha güzel bence. Şu an mesela koyulaştı ama bir ışığa çıktığım zaman bakın bir tık daha açık tonlu oldu.
Rahat asker. Ah şöyle ya.
Bence koyu tonu daha güzel.
Benim daha çok hoşuma gitti en azından. De bu tartışılır aslında ya. Biri burada, biri burada, burada bir yerde milleti asıp asıp kesti. Onu vurdu, bunu vurdu, şunu vurdu. Nerede lan o? O da silah var kanka. Hayır. Timinglere bak. Güzel. Tam birinin geleceği kesin zaten. Aa. Ben duymadım onun doğma sesini. Fat. Hmm. Anla ki. Aa. Nasıl ya? Kanka cross'umu değiştireceğim şimdi birden. Ne zamandır bununla oynamıyordum. Şu an tutturamıyorum böyle tek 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 tek. Reis kafa çıkartmıyor bize. Onun arkasında bir daha var bu arada. Ben onu vurdum da. Hemen gitmeyeceğiz.
On öldürme kaldı.
Ne? Adam sert vurdu. Nice. Canı almakla uğraşmayacağım. Zaman kaybetmek yok. Direkt one bir headshot.
Beş öldürme kaldı.
Şimdi bunu alabiliriz ama. Long'daki birazcık e, canımızı sıktı bizim galiba arkadaşlar. Bizim killlerimizi falan alıyor. Alma. Window'daymış. Bak.
Bir öldürme kaldı.
Ha gayret.
Bir maç daha girelim hadi. Cross'u değiştirdim. Tekrardan o kullandığım cross'a geçtim.
Neredesin?
Arkadan vurdular kafamıza ya.
Gömdük.
Merhaba. kırk canım var. O da o da o da fullendi.
Beşte üç.
Evet, cross'un galiba etkisi var arkadaşlar. Diyormuşum. Bilmiyorum, ben bu cross'u seviyorum bayağı. Kendim türettim bu arada. Onu denedim, bunu denedim. Böyle bir ara böyle bunalıma girmiştim oyunda.
Elveda.
İstediğim gibi vuramıyordum. Dedim ki cross değiştirme vakti. Yani bir değişiklik olsun istedim. Kafa attım, yüz yirmi dört durmuşum. O da böyle oldu. Ne kadar kalıcı bir değişiklik, kalıcı bir çözüm olur bilmiyorum arkadaşlar. Ama şimdilik böyle.
Şifacı. Beşte üç.
Ay! Ne vurdu adam?
Biri öldü. Şifacı öldü. Beşte üç.
Ah be. on yedi. Güzel. Hey sen! Hey sen! Nereye? Yolculuk nereye? Hey sen! Öldün. Ben öldüm galiba. Neyse şuraya yapışalım, buradan kill çıkartmaya bakalım. Üstümüzdeki başımıza kesildi ya adam.
Yazık.
A F K kaldı ya resmen burada.
Hiç biçildi.
Gelmedi. Okey sen. Buradan da buraya pushlamayız ya arkadaşlar böyle. Gerçekten adam görememekten nereden nereye koştum. Normalde yapmazdım onu.
Sorun çözüldü.
Kafa attım, kafa attım.
İyi bilir.
Nice. Kafa atmıştım ama. Burası mı vurdu? Neden öyle oldu? Oo. Oo. No! Yapma bunu. Onu nasıl vuramam? Canım olsaydı onun da almıştım kellesini orada da alamadık.
On öldürme kaldı.
Ben vuracaktım. Böyle bu mum anlarda arkadaşlar yapacak hiçbir şey olmuyor ne yazık ki. Orada sadece ölmeyi bekleyeceğiz.
Biçildi.
Çünkü mermilerimiz düz gitmeyecek. Adama ateş edene kadar adam bizi öldürecek daha. Bak ateş edene kadar.
Biçildi. Şifacı öldü.
Bazen
Beş öldürme kaldı.
ruh moments. Yapacak hiçbir şey yok. Son beş. Hoca bitir hoca. Hoca alalım hoca. Delisin sen, deli deli.
Zehir kalktı.
Bir öldürme kaldı.
Mouse dönmüyor.
Bir gözlere.
Aa, ağzım açık kaldı o adam ateş ederken galiba. Nice.
Dua edin iyi günümdeyim. Yoksa sırada aileniz olurdu.
Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Silah bence hoş. Güzel, ben beğendim. Standart. Herhangi bir yükseltmesi vesairesi yok. Normal dümdüz silah. Eğer hoşunuza gittiyse bana destek olmak isterseniz abone olmanız veya beğenmeniz yeterli. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.